Canlı yayın an be an stüdyodan yapıldığı için hata affetmiyor. O yüzden her yaptığımız hareketi düşünüp yapmalıyız. Bu videomuzda sizlere en komik canlı yayın kazalarını derlemeye çalıştım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. O zaman gelin hep beraber videoyu izleyelim.
Başkenti Bakü, Dağlık Karabağ bölgesinin başkenti Stepanakert. Evet sevgili seyirciler, canlı yayında bu tür şeyler olabiliyor. Biz yine haberlerimize devam ediyoruz. Dağlık Karabağ bölgesinin başkenti Stepanakert.
Gaye merhabalar.
Alo.
Gaye.
Yanlış aradınız.
Sayın Batu, beni duyabiliyor musunuz?
Buyurun.
Sayın Batu, yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Bir yanlışlık var sanırım rejideki arkadaşlarımı.
Bol güneşli bir
Aa, zaten düşmek üzereymiş.
Ha bu alttan televizyonu açmadı. Trabzon Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlenen Trabzon
شاكر، انت اللي شاكر يا اخوان، انت اللي يا شاكر، لا لا.
Shine, that'd be nicer. Yeah, bit of sunshine. You right? Oh, sorry, it's gone again. What a time for it to go. Can we lose this? <laughs> That definitely
För den här veckan, men ni ser oss på måndag igen. Hej då! Men, oj, gud, vad jag
Going to have to come right here.
إلى متى ستستمر هذه الموجة الماطرة؟
Waianae Dairy Farm in 2008. She wanted to sell milk, bottle the milk, made it difficult for the small farmer to do so.
These are my new monkey friends. No, no, not cool. No, no.